Şöyle bir hayal edin. Gözünüzün önüne sanki başka bir gezegenden fırlamış gibi devasa, acayip bir manzara getirin. Belli ki dev bir güç gelmiş, yeryüzünü adeta kazımış, oymuş. Peki ama bu manzarayı yaratan neydi? İşte bu basit soru, jeoloji tarihinin en büyük, en hararetli tartışmalarından birini ateşledi ve tek bir adamı koskoca bilim dünyasının tam karşısına dikti. İşte o yer burası. Washington eyaletinin Scablands bölgesi. Bakınca ne görüyorsunuz? Yara bere içinde, çorak bir arazi. Sanki devasa bir el gelmiş, o verimli toprağı bir peçete gibi çekip almış ve alttaki kapkara bazalt kayayı öylece ortaya çıkarmış. Bakın, bildiğimiz hiçbir nehir, en şiddetli fırtına bile böyle bir yıkım yaratamaz. Hayır, burada, burada hayal gücümüzü bile zorlayan, bambaşka, inanılmaz şiddetli bir güç iş başındaymış. Peki, o zaman soru şu. Bu tür bir manzarayı ne, ne tür bir sel yaratabilir ki? İşte bu soru jeologların aklını tam bir asır boyunca meşgul etti. Gelin şimdi bu devasa yara izlerinin ardındaki o inanılmaz bilimsel dedektiflik hikayesine hep beraber bakalım. Bu gizemi çözmeye çalışırken akla gelen ilk şey ne olur? Tabii ki tarihteki diğer büyük sel anlatılarıyla karşılaştırmak. Ama biliyor musunuz, bu karşılaştırma işleri daha da karıştıracak, Scablands'ı daha da eşsiz, daha da anlaşılmaz bir hale getirecekti. Bakın, dünyanın dört bir yanında, özellikle de Mezopotamya gibi medeniyetin beşiği olan yerlerde büyük sel efsaneleri var, hepimiz biliriz. Arkeologlar bu efsanelerin peşine düştüğünde ne buldular peki? Tek bir devasa tufan değil. Aksine zamanla tekrar tekrar yaşanan, daha küçük hani yerel nehir taşkınları ama Washington'daki o manzara var ya, o bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Bu öyle yerel bir taşkın falan değildi. Bu sanki gezegen ölçeğinde bir felaketin eseriydi. İşte tam da bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Adı J. Harlen Bretz. Kendisi o günün tüm yerleşik bilimsel düşüncesine tek başına kafa tutmaya cüret eden bir jeolog. Bretz, o günün kabul görmüş bütün jeoloji kurallarına tamamen ters düşen bir fikirle çıktı ortaya. Dedi ki, bu manzarayı öyle yavaş yavaş akan nehirler falan yaratmadı. Hayır, bunu tek bir seferde ama akıl almaz ve güçle her şeyi silip süpüren devasa, muazzam bir sel yarattı. Yani o zamanlar için bu fikir resmen delilikti. Ve işte böylece hikayemizin ana çatışması da başlamış oldu. Bir tarafta tek bir adam ve onun felaket teorisi, diğer tarafta ise koskoca bilim dünyası. Şimdi o dönemin bilim dünyası üniformitaryanizm diye bir ilkeye körü körüne inanıyordu. Nedir bu? Basitçe yeryüzü yavaş yavaş, kademeli olarak milyonlarca yılda şekillenir diyor. Sanki bir heykeltıraş sabırla minik minik bir mermer bloğunu yontuyor gibi.
Bretz'in söylediği ise tam tersiydi. Hayır diyordu, bu manzara bir çekiç darbesiyle ani ve inanılmaz şiddetli bir şekilde parçalandı. Yani bu yerleşik düzene karşı resmen bir başkaldırıydı. Bretz'in karşısındaki en büyük isimlerden biri Yale Üniversitesi'nden Richard Foster Flint'ti. Flint, Bretz'in bu fikrinin tamamen gereksiz ve abartılı olduğunu düşünüyordu. Ona göre bu manzarayı açıklamak için öyle olağanüstü sellere falan gerek yoktu. Yavaş yavaş akan sıradan nehirlerde zamanla bunu yapabilirdi diyordu. Ve tabii ki bilim dünyasının büyük bir kısmı da Flint gibi düşünüyordu. Ve tam kırk yıl. Dile kolay, tam kırk yıl boyunca J. Harlen Bretz, bilim dünyasında adeta bir dışlanmış olarak yaşadı. Fikirleri sürekli reddedildi, hatta kendisiyle alay edildi. Bu durum bilimsel sürecin aslında ne kadar zorlu, ne kadar acımasız olabildiğini de gösteriyor. Ama Bretz, o arazide kendi gözleriyle gördüğü kanıtlardan bir an bile şüphe etmedi, asla vazgeçmedi. İşte şimdi hikayenin dönüm noktasına geliyoruz. Hani o yalnız ve inatçı bilim insanını sonunda haklı çıkaracak, kimsenin inkar edemeyeceği kanıtların bir bir ortaya çıkmaya başladığı o ana. Bretz'in karşısındakilerin her zaman sorduğu bir kilit soru vardı ki haklı bir soruydu. Peki diyorlardı, diyelim ki böyle bir sel oldu. İyi de bunca su nereden geldi? Gerçekten de bu kadar devasa bir seli besleyecek su kaynağı neredeydi? İşte bu Bretz'in teorisindeki en büyük boşluktu. Ta ki o boşluk şaşırtıcı bir şekilde dolana kadar. Meğer cevap on binlerce yıl önce donmuş bir devde saklıymış. Buzul Gölü Missoula. Düşünün, devasa bir buz tabakası, Cordilleran buz levhası bir baraj görevi görüyor ve arkasında akıl almaz büyüklükte bir göl birikiyor. İçindeki su miktarı inanılmaz. Ve bu devasa su kütlesini yerinde tutan tek şey ne biliyor musunuz? Her an kırılabilecek nispeten ince bir buz duvarı. Ve işin ilginç yanı, bu devasa gölün kanıtları bugün bile tam orada gözümüzün önünde duruyor. Montana'daki dağ yamaçlarına baktığınızda böyle yatay çizgiler görürsünüz. İşte bunlar o gölün eski kıyı şeritleri. Tıpkı banyodan sonra küvetin kenarında kalan su izleri gibi, bu çizgiler de bize bir zamanlar burada ne kadar muazzam bir su kütlesi olduğunu haykırıyor. Ama durun, dahası var. Bretz'in davasını artık kesin olarak kanıtlayacak en somut delil daha sonra geldi. Hani bir derenin dibindeki o minik kum dalgalanmalarını hepimiz biliriz, değil mi? Şimdi o dalgaların apartmanlar kadar yüksek olduğunu hayal edin. İşte dev akıntı kumulları denen bu yapılar ancak ve ancak hayal bile edemeyeceğimiz kadar güçlü, devasa su akıntılarıyla oluşabilirdi. Başka hiçbir açıklaması yok.
Bretz bu teoriyi ilk ortaya attığında henüz öyle havadan fotoğraf çekme teknolojisi falan yaygın değildi. Ama yıllar sonra teknoloji gelişince Scablands'ın üzerinden çekilen fotoğraflar şok edici bir gerçeği ortaya serdi. Göz alabildiğine uzanan dev akıntı kumulu tarlaları. İşte bunlar, bunlar asla o yavaş akan dereler tarafından yapılamazdı. Bu o devasa, o felaket boyutundaki selin bıraktığı inkar edilemez bir parmak iziydi. Peki bu sel ne kadar güçlüydü? Sıkı durun. Yapılan hesaplamalar gerçekten de nefes kesici. Selin en güçlü anında akış hızının saniyede on milyon metreküp olduğu tahmin ediliyor. Bu sayıyı bir an için gözümüzde canlandıralım. Amazon, Nil, Yangtze, dünyadaki bütün nehirleri toplayın. Sonra onların toplam akışını onla çarpın. İşte o an Scablands'ten akan suyun gücü tam olarak buydu. Bu, bu kelimenin tam anlamıyla gezegensel bir olaydı. Ve bu korkunç güç sadece suyu taşımadı tabii ki, devasa kayaları da yerinden söktü. Bakın, ev büyüklüğündeki bu kaya parçaları sel tarafından sanki minicik çakıl taşlarıymış gibi oradan oraya savruldu, araziye dağıtıldı. Bu, doğanın o inanılmaz yıkıcı gücünün en somut kanıtlarından biri. Ve işte geldik sona. Tam kırk yıllık bir mücadelenin ardından gelen o büyük zafere ve Bretz'in bilim dünyasını değiştiren fikrinin kalıcı mirasına. Bretz'in yolculuğu gerçekten de uzun ve çok zordu. bin dokuz yüz yirmilerde herkesin alay ettiği o akıl almaz hipotez, bin dokuz yüz ellilerde yeni kanıtlar bulununca yavaş yavaş ciddiye alınmaya başlandı. Ve en sonunda bin dokuz yüz yetmiş dokuzda tam doksan altı yaşındayken bir zamanlar dışlanan o adam jeolojinin en büyük onur ödülünü aldı. Bu bilimde doğru kanıtlarla desteklenen güçlü bir fikrin ne kadar sürerse sürsün eninde sonunda kazanacağının muhteşem bir örneği. Artık bu manzaraya baktığımızda biz sadece çorak bir arazi görmüyoruz. Biz ne görüyoruz biliyor musunuz? Buzul Gölü Missoula'nın o devasa buz barajının çöküşünü, dünyadaki tüm nehirlerin on katı gücündeki suyun kükreyerek akışını ve yeryüzünü sonsuza dek değiştiren o inanılmaz şiddetli olayın geride bıraktığı izleri görüyoruz. Ama Bretz'in mirası sadece bu yaralı araziden ibaret değil. Hayır, çok daha ötesine uzanıyor. Onun o inatçı mücadelesi, jeolojinin temel bir kuralını kökünden değiştirdi. Artık şunu çok iyi biliyoruz. Gezegenlerin tarihini sadece yavaş, sabırlı güçler yazmıyor, bazen, bazen de ani, inanılmaz şiddetli ve hayal gücümüzü bile aşan felaketler yazıyor. Ve ilginçtir ki bu hikaye kendi gezegenimizin sınırlarını bile aşıyor. Çünkü biliyor musunuz, Mars'ın yüzeyinde de tıpkı buradaki gibi devasa, kurumuş nehir yatakları var. Bilim insanları yıllarca bunların nasıl oluştuğunu merak etti durdu. Cevabın anahtarı nerede yatıyordu dersiniz? Evet, tam da Washington'daki Scablands'de.
İşte böylece Washington'ın o çorak topraklarında başlayan tek bir jeoloğun inatçı merakı bize sadece kendi gezegenimizin geçmişine dair sırlar vermedi, aynı zamanda Mars'ın o kızıl çöllerini anlamamız için de bir kapı aralamış oldu.